Podcast dinle.
Fenerbahçe yeni sezonu Avrupa sahnesinde açıyor. Sarı lacivertliler Konferans Ligi ikinci öneleme turunda Zimbru'yu saat yirmi birde konuk edecek. Fenerbahçe Konferans Ligi serüvenine başlıyor.
Üç kulvarda mücadele edeceğiz. Bu seneki bizim bütün hedefimiz bütün kupalara talip olmak.
Sarı lacivertliler ikinci öneleme turu ilk maçında Moldova temsilcisi Zimbru'yu saat yirmi birde konuk edecek. Teknik direktör İsmail Kartal sezonun ilk resmi maçı öncesinde yüzde elli hazır olduklarını söyledi.
Takımımızın fizik olarak ve oyun felsefesi olarak daha tam olarak yüzde yüz hazır değiliz. Sadece yüzde elli yüzde altmış civarında bir hazırlandığımızı söyleyebilirim. Çünkü geç gelen oyuncularımız var, milli takımdan geç dönenler var, sakat oyuncularımız var.
Fenerbahçe'nin UEFA listesinde yeni transferler Becao, Umut Nayir ve Bartu Elmaz'ın yanı sıra Gustavo Henrique, Diego Rossi, Willian Arao, Joao Pedro, Lincoln, Emre Demir ve Nazım yer almıyor. Sarı lacivertlilerin sahaya Altay, Osayi Serdar Perez Oosterwolde, İsmail Mert Hakan, Tadic, Szymanski, Kent ve Dzeko on bir ile çıkması bekleniyor. Kadıköy'deki mücadeleyi Sırp hakem Nenad Minakovic yönetecek. Fenerbahçe Zimbru'yu elerse üçüncü öneleme turunda Maribor Differdange eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak.
Podcast dinle.